Hazır. Kıymalı sebze kebabımız için neler kullandık sevgili izleyicilerimiz? Öncelik bir tane patatesimiz, 2 adet patlıcan, 300 gram kadar karnabaharımız, ondan sonra 250 gram kadar dana kıymamız, 2 adet kuru soğanımız, 3 diş sarımsağımız, 2 adet domatesimiz, 4 adet biberimiz, 2 adet kabak, ondan sonra 6 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 yemek kaşığı kadar salçamız, 1 tatlı kaşığı kadar domates sıvı tuzumuz, pul biberimiz ve de karabiberimizi kullandık. 1 adet patates kullandık, 2 adet patlıcan, 300 gram kadar dana kıymamız, 250 gram kadar 300 gram kadar karnabaharımız, 250 gram kadar dana kıymamız, 2 adet kuru soğanımız, 3 diş sarımsağımız, 2 adet domatesimiz, ondan sonra da 4 adet biber, 2 adet kabak kullandık. 6 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız veya da sıvı yağ olabilir. Bir tatlı kaşığı kadar domates sıvı tuzumuz, pul biberimiz ve karabiberimiz. Evet, öncelikle geniş bir kebabımız. Hemen sebzemizi gösterelim arkadaşlar. Önce geniş bir kabımızın içine hemen sebzemizi, karnabaharımızı ayıkladık, güzelce bir şekilde bir parçaladık, ilave ettik. Onu ilave ettikten sonra patatesimizi ilave ediyoruz. Patlıcanı ilave ediyoruz. Soğanımızı, sarımsağımızı kabağı içine ilave ettik. Onları hepsini içine ilave ettikten sonra birkaç tane de defne yaprağımızı içine ilave edelim. Ondan sonra ayrı bir kabın içine salçamızı, yağımızı, baharatlarımızı içine ilave ediyoruz. Suyla beraber açıyoruz. Onu da içine döküyoruz. İçine döktükten sonra hepsini iyice bir karıştırıyoruz, marine ediyoruz. Tepsimize döküyoruz. Tepsimize döktükten sonra tekrardan hemen ızgaramıza, Bimeks ızgaramıza gönderdik. Onun içinde güzelce bir şekilde pişiriyoruz ve pişirdikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum oluyor. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.